Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı kek yapacağız. Evet, bir tutam ıspanağımız var. Tarifimize başlayalım. Evet, ıspanağımızı tenceremize koyuyoruz. Evet, bu arada ocağımızın altı yanıyor. Şu şekilde koyduk. Bir çay bardağı suyumuz var. Şu şekilde suyumuzu koyuyoruz. Şimdi ıspanağımız çökecek. Evet, ıspanağımız çökmüş. Size gösterelim. Bu kıvam bizim için yeterli. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Evet, ıspanağımızın ilk soğuğu çıktı. Şimdi robotumuza vuruyoruz. Evet, bu kıvam bizim için yeterli. Şimdi kek harcımıza başlıyoruz. 4 adet yumurtamız var. Şu şekilde kabımıza koyalım. 1 su bardağı toz şekerimiz var. Şekerimizi boşaltıyoruz. Güzel bir şekilde çırpacağız. Ama ilk başta yavaş bir şekilde karıştırıyorum. Ondan sonra çırpıyorum. Evet, güzel bir şekilde çırptık. Şu şekilde yumurtamız köpürdü. Şekerimiz eridi. Eridiğine emin olduk. Bir su bardağından az yağımız var. Sıvı yağımızı boşalttık. Güzel bir şekilde bir defa çırpalım. Evet, 2 su bardağı unumuz var. Unumuzun yarısını boşaltıyorum. Kabartma tozu koyuyorum. Bir paket vanilyamızı koyduk. Güzel bir şekilde çırpalım. Unumuzun diğer kalanını kullandık. Toplamda 2 su bardağı kullandık. Bunu da güzel bir şekilde karıştıralım. Güzel bir şekilde karıştırdık. Hemen hemen bir su bardağına yakın ıspanağımız var. Ispanağımızı da boşaltıyoruz. Güzel bir şekilde erittik. Ispanağımızı ilave ettik. Hemen hemen bir su bardağına yakın ıspanak vardı. Güzel bir şekilde tüm harcımı yediriyorum. Güzel bir şekilde karıştırdık. Bu kıvam bizim için yeterli. Normal şöyle bir fırın tepsimiz var. Altına yağlı kağıt yerleştirdik. Evet. Kabımızı boşaltıyoruz. Tabi bu arada çok güzel bir rüzgar var. Yağlı kağıdımız yerinde durmuyor. Şu şekilde masamıza birkaç tane vuruyoruz. Şu şekilde birkaç tane masamıza vuralım. 180 derece şu anda fırınımız ısınmakta. Fırınımıza koyuyoruz.
Şimdi krem şantimizi hazırlayacağız. 1,5 su bardağı süt kullanıyorum. 2 paket krem şantimiz var. Krem şantimizi boşaltalım. Bir paket boşalttık. İkinci paketi boşaltalım. Bu kıvam bizim için yeterli. Şu an zaten kekimiz fırında, bu dinlenecek. Daha da koyu hale gelecek. 15 dakika geçti. Tabi fırından fırına değişik gösterebilir şu şekilde. Bir kürdan yardımıyla kürdanı ortaya koyuyorum. Çıkarıyorum. Evet. Yapışma yok. Şu an kekimiz pişti. Fırından çıkaralım. Evet, ıspanaklı kekimiz hazır oldu. İlk sıcağı çıktı. Şu şekilde masamıza alıyoruz. Böyle masamıza. Böyle bir burcamız var. Büyük boy. Bu şekilde kekimizin tam üstüne koyuyoruz. Kekimizi şu şekilde kesiyoruz. Ha biz bu fazlalıklarını üstünde kullanacağız. Evet. Bizim için yeterli. Bu şekilde çevirelim. Bunları tepsimize alalım. Biz bu fazlalıklarını kullanacağız üstünde. Evet, bu şekilde üstüne koydum. Şimdi çevireceğim. Çevirdik. Sallayalım. Evet, bir kürdan yardımıyla şu şekilde kekimizi ediyoruz. Bir su bardağına yakın sütümüz var. Şimdi sütümüzü boşaltacağız. Evet, şu şekilde. Bu şekilde bir defa çeviriyorum. Sütümüzü eklemesi için. Evet, kestiğimiz ıspanağı süslemede kullanacağız. Güzel bir şekilde. Ispanağımızı boşaltıyoruz şu şekilde. Evet, şu şekilde güzel bir şekilde düzeltelim.
Güzel bir şekilde düzelttik. Evet. Blender'a vurduğumuz harcımızı da güzel bir şekilde üstüne gezdiriyoruz. Evet, güzel bir şekilde üstünü kapladık. Şimdi dolapta biz 4 saate yakın bekleteceğiz. Ama sizin zamanınız varsa bir gün bekletirseniz daha lezzetli, daha kıvamda olur. Evet, dolabımıza koyuyoruz. Ispanaklı kekimizi 4 saat boyunca dolapta beklettik. Şimdi kesim zamanı, artı tadına bakacağız. Şu şekilde kesiyorum. Bir selpak yardımıyla kestikten sonra siliyorum. Kesmeye devam ediyoruz. Evet. Kekimizi kestik. Tavamıza koyduk. Şu şekilde size gösterelim. Tabii üstüne bir de çikolata sosu koyduk. Çok güzel görünüyor. Dağılma yok. Güzel bir şekilde tam istediğim kıvamda şişmiş. Evet. Şimdi ilk başta doku testini yapacağım. Şu şekilde. Evet, şu şekilde. Çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. 10 numara 5 yıldız, tam istediğim kıvamda. Siz de bu tarifleri uygularsanız çok güzel olacak. Tam istediğiniz kıvamda alacaksınız. Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.